Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlerle 2022 KPSS Ön Lisans Sözel Mantık sorusunu çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bir kongrede Aydın, Bahar, Ceren, Deniz adlı kişiler iktisat alanında, Elif, Faruk, Gökçen, Hüseyin adlı kişiler de sosyoloji alanında sırayla toplam 8 bildiri sunmuştur. Şimdi sözel mantık sorularında ne yapıyorduk? Metin kısmından değişkenleri tespit ederek tablomuzu oluşturuyorduk. Önermeler kısmından ise tablomuzu dolduruyorduk. Metin kısmında bize neler verilmiş? 8 kişi sırasıyla 4'ü iktisatta, 4'ü de sosyoloji alanında olmak üzere bildiri sunmuşlardır. Şimdi bir yazalım iktisat alanındakileri. Şöyle şuraya bir iktisadı yazıyorum. İktisat alanında kimler vardı? Aydın, Bahar, Ceren ve Deniz. Sosyoloji alanında ise Elif, Faruk, Gökçen ve Hüseyin vardı. Şimdi gördüğünüz gibi sorumuz bir sıralama sorusu. Sıralama sorularında sıra daima sabit olduğundan tablonun üst kısmına yazılır. Diğer geri kalan değişkenler ise tablonun sol tarafındaki satırlara yazılır. Şimdi bu unsurlara göre tablomuzu oluşturalım. Kaç kişiden oluşuyordu? 8 kişi. Bunları bir yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi tablomuzu da çizelim bir. Şöyle sütunlarımızı çizelim. Satırlarımızı da oluşturalım. Şöyle birinci satır ve ikinci satırımız. Şimdi birinci satıra isimleri yazalım. İkinci satıra ise alanları yazalım.
Alanlarımız neydi? İktisat ve sosyoloji. Her biri 4 kişiden oluşuyordu. Toplam 8 kişi. Şimdi önermelerimize geçebiliriz. Sunum sıralarına ilişkin bazı bilgiler şunlardır. Aynı alandaki bildiriler ard arda sunulmamıştır. Yani ne demek istiyor? Bir iktisat bildirisinden sonra bir iktisat bildirisi gelemez. Ya da bir sosyoloji bildirisinden sonra bir sosyoloji bildirisi gelemez. İktisat, sosyoloji, iktisat, sosyoloji şeklinde bildiriler sunulmuştur. Buna dikkat edelim. Diğer önermemize bakalım. Bahar 6. sırada sunum yapmıştır. Kesin bilgi değil mi? Tablomuza yazalım hemen. Bahar'ı şöyle bir yazalım. Şimdi kesin bilgileri yuvarlak içerisine alabiliriz. Şimdi Bahar'ı yazdıktan sonra şuradan silelim ki kullandıklarımız aradan çıksın, hangi veriden kaç tane kaldığını rahatlıkla görebilelim. Aydın ile Deniz arasında sadece Gökçen sunum yapmıştır. Şimdi ne diyor? Aydın ile Deniz arasında sadece Gökçen sunum yapmıştır. Fakat Aydın ile Deniz'den hangisinin önce hangisinin sonra sunum yaptığını belirtmediği için bunların yer değiştirdiklerini ifade etmek için aralarına şöyle bir ok işareti koyalım. Şurada da bir bloklama yapalım bunlara. Bakın, dikkatli izlersek Aydın'la Deniz hangi alanda sunum yapmışlardı? İktisat alanında değil mi? İktisat. Gökçen ise sosyoloji alanındaydı. Bunları da şöyle bir bloklayalım. Bunlar burada bir dursun. Ceren Hüseyin'den hemen sonra sunum yapmıştır. Son önermemize bakıyoruz. Şimdi yazalım bunu da. Hüseyin sunum yapıyor. Hemen peşine ise Ceren sunum yapıyor. Bunları da bir bloklayalım. Evet. Şimdi bunları yerleştirelim. Bundan önce şuraya bir bakalım arkadaşlar. Hangi verilerimizi kullandık onları bir silelim. Şimdi Aydın gitti, Gökçen gitti, Deniz gitti, Hüseyin gitti, Ceren gitti. İktisattan kimse kalmadı. Sosyolojiden ise Elif ve Faruk kaldı elimizde. Bahar hangi alanda bildiri sunmuştu? İktisat alanında değil mi?
Bir alandan da iki tane sunum ard arda yapılmadığına göre 7. sırada ve 5. sırada yapılan sunumlar sosyoloji alanındadır. 7. sırada sosyoloji sunumu yapılmışsa 8. sırada iktisat sunumu. Benzer şekilde 5. sırada sosyoloji varsa 4'te iktisat, 3'te sosyoloji, 2'de iktisat ve 1. sırada ise sosyolojiden sunum yapılmıştır. Şimdi şu oluşturduğumuz blokları içeriye atalım bir. Bakın gördüğünüz gibi Aydın ve Deniz iktisat alanında, Gökçen ise sosyoloji alanında sunum yapmıştı. Bunları tabloda yerleştirebileceğimiz en uygun yer gördüğünüz gibi 2, 3 ve 4 numaralı yerler. 1, 2, 3'e yerleştiremeyiz çünkü Aydın sosyolojide değil iktisatta. Aynı şekilde 3, 4, 5'e de yerleştiremeyiz. Gene sosyolojiye denk geliyor. Dolayısıyla bunları 2, 3, 4'e bir yerleştirelim. Aydın, Gökçen ve Deniz. Aydın'la Deniz yer değiştiriyordu. Onu da belirtelim şöyle. Hüseyin'le Ceren ise 7. ve 8. sıraya gelebilir. Tabloda başka herhangi bir yere gelemiyor. Onları da bir yerleştirelim. Hüseyin 7. sırada, Ceren ise 8. sırada. Geriye kim kaldı? Elif ve Faruk. Şimdi dikkatli baktığınız zaman eğer Elif 1. sırada sunum yapmış olursa Faruk 5. sırada sunum yapmış olacaktır. Eğer Faruk 1. sırada sunum yaparsa Elif 5. sırada sunum yapacaktır. Bunları bu şekilde de gösterebilirsiniz ya da Elif'le Faruk'tan birini 1'e birini 5'e yazıp yer değiştirdiklerini ifade etmek amacıyla aralarına bir ok da koyabilirsiniz. Hangisi sizin kolayınıza gelirse. Şimdi tablomuzu oluşturduğumuza göre sorularımıza geçebiliriz. Birinci sorumuzdayız. Diyor ki, buna göre Elif, Faruk, Hüseyin adlı kişilerden hangileri birinci sırada bildiri sunmuş olabilir? Bakalım hemen Elif'e. Gördüğünüz gibi Elif birinci sırada da bildiri sunmuş olabilir, beşinci sırada da. Yani Elif olabilir. Faruk'a bakalım. Faruk da gene gördüğünüz gibi ya birinci sırada bildiri sunmuştur ya da beşinci sırada. O zaman Faruk da olabilir. Hüseyin'e bakalım. Bakın Hüseyin tabloda 7. sırada bildiri sunmuştur. Yani yeri kesin ve sabit olup birinci sırada asla bildiri sunamaz. O yüzden Hüseyin'i alamayız. Cevabımız 1 ve 2 olup C şıkkı. Diğer sorumuza geçelim.
İkinci sorumuzdayız. Buna göre Aydın, Ceren, Deniz adlı kişilerden hangileri Bahar'dan önce bildiri sunmuş olabilir? Şimdi bakalım bir Aydın'a. Bakın Aydın kaçıncı sırada bildiri sunmuş olabilir? Ya ikinci sırada ya da dördüncü sırada. Bahar kaçıncı sıradaydı? Altıncı sırada. O zaman Aydın Bahar'dan önce bildiri sunmuştur. Ceren'e bakalım. Ceren kaçıncı sırada? 8. sırada değil mi? Bakın gördüğünüz gibi. Bahar da 6. sırada. O zaman Ceren kesinlikle Bahar'dan sonra bildiri sunmuş olacağına göre Ceren olamaz. Deniz'e bakalım. Deniz de gene gördüğünüz gibi ya ikinci sırada ya da dördüncü sırada bildiri sunmuş olup Bahar'dan önce bildiri sunmuştur. Buna göre cevabımız 1 ve 3 olup E şıkkı. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Kesin olarak diyorsa hiçbir olasılığa yer vermeyeceğiz. O zaman buna göre seçenekleri bir irdeleyelim. Aydın Elif'ten önce bildiri sunmuştur. Bakın Elif kaçıncı sırada bildiri sunmuştu? Ya birinci sırada ya da beşinci sırada. Peki Aydın kaçıncı sırada bildiri sunmuştu? Ya ikinci sırada ya da dördüncü sırada. Eğer Elif birinci sırada bildiri sunmuşsa Aydın Elif'ten sonra. Elif 5. sırada bildiri sunmuşsa Aydın Elif'ten önce bildiri sunacağı için bir kesinlik yoktur. O zaman A şıkkını alamayız. Bakalım B şıkkına. Deniz Elif'ten önce bildiri sunmuştur. A şıkkındaki gibi eğer Elif 1. sırada bildiri sunmuşsa gördüğünüz gibi Deniz 2 veya 4'te bildiri sunacağından Deniz Elif'ten sonra, eğer Elif 5. sırada bildiri sunmuşsa Deniz Elif'ten önce bildiri sunmuş olacaktır. Gene ihtimal olduğu için B'yi de alamayız. C şıkkına bakalım. Faruk Aydın'dan önce bildiri sunmuştur. Şimdi Faruk gene Elif gibi ya 1. sırada bildiri sunmuş ya da 5. sırada bildiri sunmuştur. Aydın ise 2 ya da 4. sırada bildiri sunduğundan eğer Faruk 1. sırada bildiri sunmuşsa Aydın'dan önce, 5. sırada bildiri sunmuşsa Aydın'dan sonra bildiri sunacağından bunda da bir kesinlik yoktur. D şıkkına bakalım. Elif Hüseyin'den önce bildiri sunmuştur. Şimdi Hüseyin kaçıncı sıradaydı? Gördüğünüz gibi Hüseyin 7. sıradaydı değil mi? O zaman Elif kaçıncı sırada bildiri sunmuştu? Ya 1. sırada ya 5. sırada. Elif ister 1'de bildiri sunsun, ister 5'te bildiri sunsun. Kesinlikle 7. sıradaki Hüseyin'den önce bildiri sunduğundan cevabımız D şıkkı görünüyor. E şıkkına da bakalım. Ceren Bahar'dan önce bildiri sunmuştur. Bakın Ceren 8. sırada, Bahar ise 6. sırada olduğundan tam tersine Ceren kesinlikle Bahar'dan sonra bildiri sunmuştur. O zaman E şıkkı da yanlış olup sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.
Son sorumuza bakalım. Tüm katılımcıların sunum sıralarının tam olarak belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir? Şimdi bu tarz sorular kafa karıştırmaya çok müsait sorulardır. Sana diyor ki ben aşağıdaki bilgilerden hangisini sana verirsem bu tablodaki olasılıkların tamamını ortadan kaldırmış olurum. O zaman bir bakalım şıklara. A. Elif'in Bahar'dan hemen önce bildiri sunduğu. Zaten mevcut tabloya baktığımızda Elif 1. sırada da olsa 5. sırada da olsa Bahar'dan önce bildiri sunmuştur. Ki ayrıyeten bunu bilsek bile Aydın ve Deniz'in sıraları hakkında net bir şey bilmediğimiz için A şıkkını eliyoruz. B şıkkına bakalım. Aydın'ın Faruk'tan hemen önce bildiri sunduğu. Bakın Faruk ya 1. sıradaydı ya 5. sırada. Aydın ise ya 2'de ya da 4. sırada bildiri sunmuştu. Eğer Aydın Faruk'tan hemen önce diyorsa o zaman Faruk 5. sırada, Aydın ise 4. sırada bildiri sunmuş olacak. Şimdi buna göre bir tablomuzu düzenlersek, şimdi şurayı bir silelim. Burayı da aynı şekilde bir silelim. Şuraları tekrar bir yazalım. Bakın birinci sıraya Elif'i yazdım. İkinci sırada Deniz. Üçüncü sırada zaten Gökçen vardı. Dördüncü sıraya Aydın. Beşinci sıraya da Faruk'u yazarsak eğer, gördüğünüz gibi Aydın Faruk'tan hemen önce bildiri sunmuş oluyor. Ve bu şekilde kimin hangi sırada bildiri sunduğu kesin olarak bilinmektedir. Buna göre cevabımız B seçeneği. Şimdi diğer şıklara da bir bakalım. Bunun için tablomuzu eski haline getirelim. Bakalım C şıkkına. Deniz'in Gökçen'den hemen önce bildiri sunduğu. Deniz'in Gökçen'den hemen önce bildiri sunması için A ile D'nin yer değiştirmesi gerekiyor. Fakat bu durumda Elif ve Faruk için bir şey bilmediğimizden C şıkkını alamayız. Çünkü bunu bilsek bile Elif'le Faruk'tan hangisinin hangi sırada bildiri sunduğunu bilmediğimiz için tablodaki herkesin yerini kesin olarak tespit edemeyiz. D şıkkına bakalım. Elif ve Faruk'un Bahar'dan önce bildiri sunduğunun. Şimdi Elif ve Faruk gördüğünüz gibi mevcut tabloda kesinlikle Bahar'dan önce bildiri sunmuştur. Ama hangisinin hangi sırada bildiri sunduğunu bilmiyoruz. Ayrıca Aydın ve Deniz'le alakalı da bir şey vermemiş. Yani D şıkkı da olamaz. Faruk ve Gökçe'nin Hüseyin'den önce bildiri sunduğu. Bakın gene mevcut tabloya baktığımızda Faruk ya 5. sırada ya 1. sırada bildiri sunmuştur. Gökçen ise 3. sırada kesin olarak bildiri sunmuş. Ancak bunların Hüseyin'den önce bildiri sunduğunu bilmemiz herkesin yerini tespit etmemiz Konusunda yeterli değildir. Çünkü burada ise Aydın ve Deniz hakkında herhangi bir bilgi vermemiştir. O yüzden E şıkkını da eliyoruz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği oluyor. Video soru çözümümüzün sonuna geldik. Bu videonun hemen peşine matematik soru çözümlerini atacağım. Videoları beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, esen kalın.